Boşaltıyor.
Çırpayım ondan sonra.
He.
Ver hadi başladım. Başladım.
Ama Muhammed akşam kanki o attığın boşu boşu odunlar yanmadı ya lan. Ana ağzını. Erken atacağım. Gördün mü yanmadı lan odunlar.
Ama ben sana bir şey yapayım mı? Oraya yine çok koysak kötü olur, sıcak orası.
Ana.
Ee, oraya koymadık, orayı bir tek bence.
Ama bugün ama bugün erken atacağım kanki odunları.
He, <clears throat> şey, burası ne hep sıcak.
Sıcak ha. Bu tarafı soğuktu.
Ha.
Benim bir tanesi fırını al oraya.
Ettim değil mi? Hepsini kırdım ama hepsini koyasın mı kıracak?
Nasıl? Onlardan sonra mı çeksek acaba?
Daha yok ki.
Bitti mi depo?
Orada yok he.
Ha.
Ay, üç tane var ha.
Temizledin o zaman çok kırgın acı.
Kırmış şey gitti.
Bence de.
He. Daha koyma kim koymuş
Sen akşam baktığında yanıyor dedi mi kanki onlar?
Doğru söylüyorsun. Başka şey kalmadı dedi.
Betül hoş geldin kardeşim. Betülcan hoş geldin Betülcan. Abi işim bitti yanmaya başladı zaten. Mami ne olacak yani? Furkan hoş geldin kardeşim. Abi acılara benziyorsun. <laughs>
Aldım şey, aldım ya.
Adamsın kerata. Benzeriz.
Ben bıraktı abi.
Benzeriz. Acılara da benzeriz.
Dedim o zaman şu köşeye bırakayım.
Yok. Ne yok yok. Dolduruyor yavaş yavaş. Ben Yeter bu.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Soğuyorlar abi. Ben yumurta çok olur mu?
Canlar günaydın.
Doğru. Kapı, kapıyı bırakayım.
Ali Dene hoş geldin. Dayı sen ne ayaksın? Aynen ben elli ayağım.
Kapı ben bırakayım. Sen bilmiyorsun.
Merhaba abi. Emir hoş geldin gülüm.
Kapısı o şey.
Betül abi neredesin?
Ama burayı
Canlar Tokat Erbaa. Tokat Erbaa.
Bunu buraya oraya koymuyorum ama.
Arkadaşlar yayınımızı beğenebilir miyiz?
Ha buraya bırakayım kırarım.
Nosferatu. Aa, ne iş yapıyorsun orada? Canlar hoş geldiniz. Arkadaşlar yayınımızı beğenebilir miyiz? Yayını beğenelim arkadaşlar. Canlarım yayını beğenelim. Çöpe mi atacağım bunu?
He. Atmayın.
Benim yedi yüz yetmiş hoş geldin. Tuzaklar yakış. Yakup Bekir Tekin hoş geldin. Abi nere burası? Canlar burası unlu mamuller fırın. Canlar günaydın, hoş geldiniz. Nos teşekkür ediyorum. Furkan Usta fırın nasıl yaptığını anlatır mısın? <laughs> İşte beni. İşte mi? Böyle yanıyor işte ya. Bak arkadaşlar böyle yanıyor işte yani fırın. Yanıyor canlar fırın yani böyle.
Tamam, kovalara dök şöyle abla şimdi.
Odunu verdim mi yanıyor canlar.
Ben dök kovalara aşağı.
Canlar günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar.
Biraz açılmış oldu. Yumurta bitince açılmış oldu.
Arkadaşlar yayınımızı beğenelim. Yayınımızı beğenirsek çok güzel olur. Tolga kardeşim hoş geldin. Tolga baba gelmiş, hoş gelmiş. Canlar hoş geldiniz. İbrahim.
Ne?
Canımız lahmacun çekti. Canım benim. Bacası yok mu? Bacası olmaz olur mu arkadaşlar? Bacası burada hemen bakın.
Ben şu
Bakın şurada bacası. Demir görüyor musunuz? Elif hoş geldin. Canlar burası Tokat Erbaa. Arkadaşlar burası Tokat Erbaa.
ben onu koydum da üstüne koydum.
Canlarım benim hoş geldiniz. Güzel bir gün diliyoruz.
Aha ya.
İsa Akkaya hoş geldiniz. Abi fırın nerede? Canlar fırın Tokat Erbaa'da. Canlar fırın Tokat Erbaa'da. Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın, günaydın, günaydın. Şöyle bir oturalım bakalım şuraya. Heh. Çok güzel, çok güzel. Abi oruçluyum ben. Allah kabul etsin kardeşim benim. Ee, Furkan tırnaklı pide mi? Ramazan, Ramazan pidesi canlar. Kerem Kılıç Aslan, Kerem Kılıç Aslan hoş geldin kardeşim. Nasıl teşekkür ederim. İsa fiyat ne ustam canlar. Tekli pide kırk lira, çiftli seksen lira. Canlar hoş geldiniz. Arkadaşlar yayınımızı beğenelim. Canlar. Tekli pide kırk lira, çiftli pide seksen lira. Arkadaşlar yayınımızı beğenebilir miyiz?
İsa Yıldız abi senin mi?
Hangisi? Bakayım mı?
Bir Muammer'in.
Muammer'in.
Muammer Muammer atar bunlar.
Çünkü büyük duruyor. Aynen. Ee, Kerem. Elif abi kaç yaşın abi kaç yaşındasınız demiş. Ben on sekiz. Canlar ben kırk bir yaşındayım. O Elif çok güzel. Nice güzel yaşların olsun inşallah. Kerem Kılıçarslan. Kerem çok şey gereksiz şeyler yazma kardeşim. Canım benim. Çok gereksiz şeyler yazma. Yayın spam algılar, tamam mı? Yazma. Yani daha düzgün, daha soru cevap şeklinde yazarsan güzel olur. Ee, Görkem, Mustafa Güler, selam aleyküm. Aleyküm selam kardeşim benim. Celal Bey hoş geldiniz. Canlar günaydın. Arkadaşlar yayınımızı beğenelim size zahmet. Lütfen, lütfen, lütfen yayınımızı beğenelim. Yayınımız yükselsin arkadaşlar. Ahmet abi iftarda yanlışlıkla babana mı babaannemi yedim. Bravo sana. Zeynep abi benim ismim neydi? Benim doğum günüm. Kız Zeynep sen hep geliyorsun ama unutuyorum. Hep geliyorsun bak biliyorum. Çünkü şu küçük çocuk resminden hatırlıyorum. Ee, Sefa Altun dükkan senin mi? Arkadaşlar ben çalışanım. Abi ben abone oldum. Elif kardeşim teşekkür ediyorum. Elif senin de kanalın varsa yorum yap. Bana oradan seni anca bulabilirim. Kanalına gider kanalına yorum yapar like atarım. İbo Kovic hoş geldin. Medine'yim. Medeniyim. Ne demiş anlamadım. Takımlar ülkesi. Fer kardeşim Fenerbahçe. Kerem kardeşim gereksiz şeyler yazma. Seni gibi seni gidi fındık kıran selamünaleyküm aleyküm selam. Kardeşim hoş geldin. Sude kardeşim hoş geldin. Zeynep abi seni kankam kankan dün gelmişti. Doğrudur. Celal selam aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam efendim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Canlar günaydın, hoş geldiniz. Arkadaşlarım yayınımızı beğenin. Arkadaşlar şu yayınımızı beğensek var ya çok güzel olacak ya. Ben Elif'in ablası, bu kardeşimin hesabı. Kardeşim on yaşında. Güzel, mükemmel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel canlar. Arkadaşlar yayınımızı beğenelim. Abi oruçlu musun? Evet efendim oruçluyum. Aa Leyla gelmiş. Leyla günaydın. Leyla sen çoktan beri gelmedin. Bir, ikincisi neredesin? Üçüncüsü şey Eda nerede Eda? Celal abi oruçlu musun? Oruçluyuz. Görkem abi kaçtan kaça? Canlar sabah yedi akşam altı. Arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Bu arkadaşım benim yayına gelmiyor. Acaba neden? Senin gibi fındık kıran. Allah kabul etsin. Çok teşekkür ederim. Aslı'yı Aslı. Aslı'yım nokta fanıyım. Hoş geldin kardeşim Leyla. Evet abi sınav falan okulda vardı. Ee, T D. Evet abi. Birinci Celal, Allah kabul etsin. Az şey Leyla. Eda nerede Eda? Eda nerede? Bilmiyorum ki. Kayboldu. Yok yani. Kadınları soruyorsun hep nerede diye. Vay çirkin. Vay yakışıklı. Canlar onlar benim çok eskiden arkadaşlarım. Çok eskiden tanıdıklarım. Bilmiyorum abi ya. Endişeleniyorum zaten. Aynen. Arkadaşlar bunlar benim çok eski arkadaşlarım. Abi hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Kerem Kılıçarslan. Canlar benim sorduklarım çok yakın, çok yakinen arkadaşlarım yani. Aylin, o Aylin kız büyüksü büyük. Hoş geldin. Canlar günaydın. Akif, hoş geldin Akif kardeşim. Oy kral, teşekkür ederim kardeşim. Canlar benim bir arkadaşım var. Yayına hiç gelmiyor maalesef ki. Medos hoş geldin Medos. Kardeşim benim. Medos gelmiş. Efendim hoş gelmiş. Günaydın Medos. Medos seni Erbaa Şehir Merkezi'ne bekliyoruz kardeş. Seni Erbaa Şehir Merkezi'ne bekliyoruz. Kerem. Ya Kerem Allah aşkına yazma şöyle şeyler ya. Abi her iki has hesaptan da yazıyorum, ona cevap yok. Vay be. Ha bak şey, fanatik Galatasaraylı. Karpuz kabuğunda gemileri yapmak filmi izledi mi? Sana bir şey soracağım. Aylin abi ben gidiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Fanatik Galatasaraylı. Sen demin seninle bir yayında karşılaştık. Kanki. Sana yazdım, bana cevap vermedin. Sana yayıncı kızdı. Dedi ki benim orucumdan sana ne dedi. Sen dedin ki yayıncıya oruçlu oruçlu adamı kızdırmayın dedin. Kanki öyle adamların yayınına gitme, tamam mı? Öyle adamların yayınına gidip takılma, boş ver. Öyle adamlar çok egolu adamlar, tamam mı? Can, o Can abicim nasılsın? Teşekkür ederim. Elif, abi ben gidiyorum. Kardeşim benim, Allah'a emanet ol. Zoktay, güle güle. Hüseyin Bey hoş geldiniz. Allah aşkına Hüseyincim, şu yazdığına bakar mısın ya? Şuna bak. Şu bak, şu yazdıklarınıza bakar mısınız ya arkadaşlar? Hiç size yakışıyor mu ya? Hiç yakışıyor mu ya? Sen o... Abi ben de gidiyorum ya, zaten moralim bozuldu. Leyla niye moralini bozuyorsun? Ne var yani? Moralin, moralin bozunca işlerin düzelir mi? Allah aşkına şunu yazıyorsun. Hiç utanmanız, sıkılmanız yok mu sizin ya? Ee, Allah Allah Allah. Canlar hiç önemli değil. Yazın tamam. Sizin yazdıklarınız size. Sizin kötü şeyleriniz size. Leyla abi Eda abla yok. Aynen. Eda'nın başına bir şey gelmiş olabilir. Hüseyin selamünaleyküm abi nasılsın? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Oo dervişim gelmiş kardeşim benim. Ben kralım. Bak ben seni orada gördüm tamam mı? Sen adama dedin ki e, oruçlu oruçlu adamı kızdırmayın dedin. Adam sana trip attı tamam mı? Boş ver. Öyle adamlara şey etme. Öyle adamların yayınına gitme. Ben tesadüfen uğradım tamam mı? O ara bakıyordum tamam mı? Bir para muhabbeti vardı. O ara seni gördüm orada.
Leyla görüşürüz abi. Abi sen baytar mısın? Yok baytar değilim. Ben doktorum. Ne diyor? Tehdit mi etti beni? He diyor ki Tokatlı mısın? Kardeşim evet Tokatlıyım. Hamit, Hamit Bey. Sıraç Yıldız abi. Sıraç hoş geldin kardeşim. Diyor ki benim orucumdan diyor sana ne diyor. Tamam mı? Boş ver siktir et. Öylelerinin yanına gitme kardeşim. Tamam mı? Affedersin ama yani. Sonundaki cümle ağzıma yakışmıyor mu? Abi ee, bana mı dedin? Yok kardeşim benim. Oo Cido hoş geldin Cido. Ne haber abim? Teşekkür ederim. Neredesin? Canlar Tokat Erbaa'dayım. Hamit Küçükyayla. Evet arkadaşlar burası Tokat Erbaa. Tokat Erbaa ilçe merkezi. Rafet. Oo. Rafet. Akşam var ya kardeşim. Gıcık oluyorum. <laughs> Rafet akşam bir yorulmuşum. Abi oruçlu musun? Oruçluyum kardeşim. Rafet akşam bir yor yorulmuşum. Yayın yayın yapacaktım. Sorma yapamadım. Zeynep kardeşim hoş geldin. Cido. İşler iyi mi? İşler iyi. Cido kardeş. İşler iyi. Kardeşim işler iyi olmaz olur mu? İyi. Vallahi akşam yayın açacaktım tamam mı? Abi bugün G S Konya maçı var. Kardeşim her iki takımda başarılar diliyoruz. Agayev. Kardeşim hoş geldin. Şengül. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Teşekkür ediyorum efendim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah kabul etsin abi. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hemen bakalım şöyle mesajlar. Onu bunu okuduk. Fanatik kaçtaydı unuttum onu. Maçı sormuş. Hayır bugün yayın var mı? Var kardeşim. Var. Akşam var babacığım. Bayram abi selamünaleyküm. Hayırlı işler, bol kazançlar. Bayramım teşekkür ederim. Abi kaç yaşındasın canlar? kırk bir yaşındayım. Kolay gelsin. E, katlanır tabure yapımı izliyorum. Buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum. <laughs> Amasya merkezden selamlar. Efendim Tokat Erbaa'dan, pardon özür dilerim. Erbaa'dan Amasya'ya selamlar. Amasya merkeze selamlar. Şengül çok teşekkür ederim. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Abi karpuz kabuğunu izledim mi? İzlemedim. Ulan bunu izleyeceğim. Ama bak ekran görüntüsünü aldım tamam mı? İzleyeceğim. Sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum bunu izleyeceğim. Patron basınca ne yapacaksın abi? Patron benim kardeşim zaten. Rafet ben bu adamdan çok zevk alıyorum. Kardeşim çok teşekkür ederim. Emin orada arkım selam söyle. Emin orada. <laughs> Abi Malatya der misin? Tabii kardeşim Malatya. Kardeş inan bu aralar çok yoğunlukla vallahi. Şeyle Galatasaray'lı. İnan bu aralar çok yoğunluk. Gör, zaten fark edersin. Fethiye'den selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Bayram kardeşim hayırlı Ramazanlar. Çok teşekkür ederim. Dervişim kardeşim demiş. Allah orucunu kabul etsin. Çok teşekkür ederim. Şimdi ekranı al.
Bunu izleyeceğim, tamam mı? Sana söz veriyorum. Bunu izleyeceğim. Hiç merak etme, tamam mı? Hem de sana böyle çok ilgi çekici yerlerini anlatacağım. Ee, abi akşam Galatasaray maçı kaç kaç biter? Vallahi kardeş bilmiyorum ama her iki takım da başarılı derece. İyiyim, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Daim olsun. Hep iyi inşallah. Efendim Allah razı olsun. Mod yapar mısın? Her yayına geldim. Rafet'im sana ilerleyen günlerde mod vereceğim. Tamam mı kardeşim? Hala uçaktayız ya. Yolculuk mu yapıyorsun sen? Abi neredesin demiş. Kardeşim Tokat Erbaa. Hayırlı Ramazanlar demiş. Kardeşim benim İbo. Cido. Sıkıldım. Mehmet Katırlı kolay gelsin. Teşekkür ederim. Akşam Galatasaray. Habibe Akkur diye. Abi neredesin? Canlar Tokat Erbaa. Abi umarım daha iyi yerlere gelirsin. İnşallah kardeşim. Hayırlısı kardeşim benim. Abi ben bir çocuğum. Evet. Abim Okşehir'de söyledim. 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 Sen selam. Ben de Tokatlıyım. Çok sevindim efendim Tokatlı olmanıza. Ee, burası canlar Tokat Erbaa. Abi neden şimdi mod yapmıyorsun? Sana mod yapacağım. Vereceğim kardeşim. Vakkas Bey hoş geldiniz. Vakkas Bey'i akşam görmüştüm bir ara. Ee, Vakkas Bey hayırlı Ramazanlar demiş. General Joe. Abi senin e, soy ismin adın ne? Caner Şahin. Abi şarjım on bir, seni izliyorum çok sevgili. Teşekkür ederim kardeşim benim. Kuzeniz Anla Azerbaycan'a gidiyoruz uçakta. Oo Hakka Hak, Hakka Yakut. Neresi orası? Canlar burası Tokat Erbaa. Arkadaşlar burası Tokat Erbaa. Güzel bir gün diliyorum hepinize. Rafet abi şimdi yap. Tam. Seni bir dahakine yapacağım, tamam mı? Soyadın ne? Kardeşler. Şahin. Şahin canlarım, Şahin. Şahin. İsa Şahin. Arkadaşlar hepinize güzel bir gün diliyorum. İyi ki varsınız. Ee, fırın kaça kaç? Fırın dört buçuğa beş abi. Şengül teşekkür ediyorum. Tokat Erbaa'dan selamlar efendim. Bizi izlediğiniz ve takip ettiğiniz her yere kucak dolusu sevgiler saygılar efendim. Sen de iyi ki varsın. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Allah razı olsun canlar. Canlarım benim. Bayağı iyi. Aynen abi benim. Abi bizim dükkana yasaması var. Abi Erbaa Erbaa üretim yeri Tokat. He doğrudur kardeşim aynen. Burada çok yaprak var arkadaşlar. Şengül rica ederim. Şengül sen Tokat'ın neresindesin?
Yoksa Erbaa'da mısın? Emo, selamünaleyküm, aleykümselam. Hatice, Hatice hoş geldin. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Abi senin çalıştığın yerin adı ne merak ettim. Canlar, Çınaraltı Unlu Mamulleri. Çınaraltı Unlu Mamulleri canlar. Tokat Erbaa. Abim dönerken Tokat Havalimanı'na gelirim belki. Pide yeriz. İnşallah kardeşimin. Pidecilik nasıl? Fena değil abi. İyi. Çok şükür elhamdülillah. Reşadi ama İstanbul'da yaşıyorum. Oo. Reşadi'ye selam olsun. Reşadi'ye, Reşadi'ye bereketli. Bozcalı'ya selam olsun efendim. Reşadiye'yi çok iyi bilirim. Abi demiş. Abi benim eniştem, e, eniştem Erbaa demiş. Erbaa'da. Oo. Benim bir tane arkadaş var. Bugün yayına hiç gelmedi, tamam mı? Bugün ikinci yayınım, bu üçüncü yayınım. Bu gelmedi, tamam mı? Yasin Ensar beni hatırla, hatırladım kardeşim. Abi sizin fırına geliyorum. Hemen seninle fotoğraf çekelim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Hiç canınız çekmiyor mu oruçlu oruçlu? Arkadaş yok be, biz içinde olduğumuz için. Sıraç teşekkür ederim kardeşim. Senden ne kadar nefret ettiğimi um, umurumda değil. Olabilir kardeşim benim. Olabilir. Benim arkadaşım bugün yayına hiç gelmedi, tamam mı? Çözmek için ee, kardeşim şu yazdığına bir bakar mısın lütfen? Kuromu ailesi hoş geldiniz efendim. Demin de bu arkadaşım buradaydı. Nice video sıfır dokuz abi para atayım mı? <laughs> Geri takip diyor. Zeriş Özcan hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ederim kardeşim benim. Cido. Kızın var mı küçük? Cennet Hanım günaydın. Mutlu sabahlar olsun inşallah. Rabbim evinize huzur bereketli getirsin. İnşallah Rabbim sizleri nazardan kem gözlerden korusun inşallah. Amin. Çok teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Rabbim her şeyi gönlünce eylesin. Abi Erbaa nasıl? Mükemmel. Mükemmel. Git. Et sana abone oldum. Zeliş canım sıkılıyor. Canın Kurom değil. Kuromi. Kuromi. Tamam kardeşim benim. Abi beni hatırladın mı? Kardeş Mehmet Özcan. Abi pidene kadar canlar kırk ile seksen lira arası. Cido. Ne? <laughs> Benim bugün arkadaşım vardı. Yayına hiç gelmedi bugün. İnan nerede merak ediyorum. Bilmiyorum neden gelmedi. Normalde gelmesi lazımdı. Canlar sizleri çok seviyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bir başka yayında görüşmek üzere. Bir başka yayında Kuro, Kuromi ailesi.
Canlar bir başka abi ben sabah vardım. Doğru kardeşim. Canlar bir başka yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Selamun aleyküm. Hayırlı Ramazanlar İsa Usta demiş. Çok teşekkür ediyorum. İkra abi Şirin Baba'ya benziyorsun. Doğrudur kardeşim. Seviyorum. Yeni gelenler cümleden hoş geldiniz. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın lütfen. Şengül e, Sıraç abi bir başka yayın ne zaman? <laughs> Abi kızının adı ne? Kızımın adını söyleyeyim mi? Bakayım kim bilecek? Bakayım, ya, bakayım yayında kim bilecek? Kızımın ismi, ismi Peygamber Efendimizin süt annesinin ismi. Kızımın adı Peygamber Efendimizin süt annesinin ismi. Bakalım kim bilecek? Hayır, Meryem değil. A değil. A değil. Peygamber Efendimizin süt annesinin ismi. Amine annesi zaten. Hayır. Peygamber Efendimiz Şengül sen bak Şengül. Bunu senin bilmen lazım ya. Hah. Hatice bravo. Aynen. Hatice Hanım'ınmış Halime. Aynen Fatih Bey doğru. Halime arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin süt annesinin ismi Halime'dir arkadaşlar. İyi ki varsınız. Şengül sen kaç yaşındaysın? Tolga baba, Tolga baba. Şengül sen kaç yaşındaydın? Hatice. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Çok teşekkür ederim kardeş. Şengül. Şengül, Şengül, Şengülüm, Şengül, Şengül. Selma Saruhan. Canlar. Abi mod yapmayacaksan küseceğim. Oo maşallah var mı o kadar? Abi ben sana aboneyim. Senden bir isteğim isteğim olacak. Gönder gelsin kardeşim benim. Halime doğrudur canlar. He, o Sabri Kral Pro hoş geldin. Bay bay bay. Arkadaşlar bazen mesajlarınız bir anda akıyor, tamam mı? Ben kaçırıyorum. Kusura bakmayın, tamam mı? Okunmadığı zaman bir daha yazın. Okuruz yani. Şengül çok sana güzel nice güzel yaşlar diliyorum inşallah. Abi oruçlu musun? Selma oruçluyum kardeşim benim. Rafet'im. Rafet baba. Canım benim. Canlar hepinizi seviyorum, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Erkin'im, seni çok seviyorum kardeşim benim. Canlarım. Mübarek insan. Abi fırının adına Çınaraltı. Yaşlandık artık. Hiç öyle bakmayın bence ya. Bence hiç öyle bakmayın. Bence hiç öyle bakmayın. Hayat bazen insanın... Hayır kapatma sakın. Şengül, hayat bazen insanın tam bitti, bitti dediği yerden başlıyor, tamam mı? Ömer kardeşim hoş geldin. Hatice. Otton Pires. Hayırlı Ramazanlar abi, teşekkür ederim. Şengül, bazen hayat insanın tam bitti dediği yerde başlıyor, tamam mı? Fenerbahçe fanı hoş geldin. Emre Soymaz ile Mah Mehmet Soymaz Erbaalı İstanbul Hasan Yağcı'nın fırınında çalışıyordu. Süt tanırım. Tanırım kardeşim. Tanırım. Tanırım kardeşim benim. Tanırım kardeşim. Hatta bak e, hatta o Mehmet, sen şu an orada mı çalışıyorsun? Sen orada mı çalışıyorsun şu an? Çok yakın, çok yakından tanıyorum kardeşim. Özellikle Mehmet Soymaz'ı çok iyi tanıyorum. Mehmet Soymaz, Hasan Yağcı. Çok iyi tanıyorum. Abi oruç tutuyorum, tutuyorum. Şengül. Şengül, hayat nasıl bir şey biliyor musun? Sen tam bitti dediğin yerde yeniden başlıyor, tamam mı? Sen tam umutlarını bitirdiğin yerde, sen tam her şeyden umudunu kestiğin yerde başlıyor. Yeriniz nerede abi? Canlar, yerimiz Tokat Erbaa'da. Selam aleyküm selam, hoş geldiniz. Şengül böyle işte ya. Hayat bazen tam sen bitti dersin, tamam mı? Her şeye küsersin, her şeyden umudunu kesersin. Yeniden başlar. Kuromi ailesi. Gamze abi otuz yaşına dönsen ne yapmak isterdin? Gamze kardeşim çok güzel bir soru sordun ama dönemeyeceğime göre <laughs> öyle bir şey yok yani. Hayırlı Ramazanlarla konusun. Usta hamuru ayakla açmıyorsun değil mi? Çok çıktı bu ara. Yok efendim, ben ayakla açmıyorum. Ben ben kafayla açıyorum. <laughs> Abi hangi takımsın canlar? Malatya Spor. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Hoşça kalın. Abi ben yirmi dokuz yaşındayım. Tavsiye anlamında sordum. He. Aynen öyle. Gamze. Yani kardeş şöyle bir şey söyleyeyim. O kadar şey var ki. Azra kardeşim hoş geldin. Gamze o kadar şey var ki. Sabaha akşama kadar çay demlesen bitmez, tamam mı? Nihat kardeşim hoş geldin. Gamze inan sabaha kadar akşama kadar çay, çay demlesen, çay içsek bitmez. Anladın mı? Hangisini saysam ki sana? Zenitsu hoş geldin. Hangisini saysam? Hangisini? Hangisini saysam? Belki bir yerden sonra sıkılırsın, dersin ya abi tamam artık. Şu silahı ver de kafana sıkayım dersin. Anladın mı? Öyle yani. Dersin ki artık abi kafana sıkayım. Acıların, acıların dinsin abi dersin. Acıların bitsin abi dersin. Anladın mı?
İsa!
Buyur abi.
Başladık mı?
Birazdan babaannem abi beni hatırladın mı? Hatırladım kardeşim benim.
Dört dakika sonra
Ben şu an üniversite son sınıf, doğru yolda mıyım? Okumak iyi midir?
Olur.
İnşallah iyidir. İnşallah iyidir kardeşim benim. İnşallah iyidir. Ama atanmak çok sıkıntılı. Bilmiyorum ki hemşerim, abone oldum sana. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ya ne bileyim keşke yani keşke okuyan hemen atansa, ben isterim. Yusuf hoş geldin kardeşim. Hüseyin iyi yayınlar. Ya ama tabii bu arada güzel bir meslek de öğrenseniz güzel olur. Tabii bu arada güzel bir de meslek öğrenirseniz. Abi abi e, kaç tane çocuğum var? Canlar iki tane çocuğum var. Ama çocuklarım büyük arkadaşlar benim. Çocuklarım artık benim büyüdü. Sen cansın. Çok teşekkür ederim Yusuf'um. Abi adımı oku. Gasting. Zor yazıyor bazı isimleri, okuyamıyorum. Canlar sizi çok seviyorum, tamam mı? Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Bir hatamız bir yanlışımız olduysa kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Çünkü insanız. Yanlış yaparız, hata yaparız. Tokatlıların muhabbeti iyi. Abi sarıyor. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Hatice. Kardeşlerim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.